Evet. Gelinlikte hakiki minakare işi kumaş istiyorum. Kırmızı olsun. Evet. Evet, ben eve geçiyorum. Siz oraya gelirsiniz, tamam mı? Peki.
Kızım, doktora bir sorsana. Kunal neden tekrar bayılmış?
Anne korkma lütfen. Doktor onunla ilgileniyor. Kunal tamamen iyileşecek. Doktor bey ne olmuş söyler misiniz lütfen? Kunal neden tekrar bayıldı? Tehlikeyi atlatmadı mı?
Endişelenecek bir şey yok. Yara derin olduğunda bazen böyle şeyler yaşanabilir. Hasta aniden kendine gelebilir. Ani bir tepki nedeniyle beyni şok etkisi yaşar. Bu yüzden ağrı hissetmiş. Ama aslında kendine geldiği için artık tehlikeye atlattığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Müsaadenizle.
Neyse, her şey düzeldi. Gidelim mi? Eve tasarımcılar gelecek.
Ee, anne, siz gidin. Biz birazdan geliriz. Kunal bir kendine gelsin.
Ama doktor korkulacak bir şey olmadığını söyledi. Bir kere kendine geldiğine göre yine gelebilir. Hem zaten ailesi de burada. Bence bize ihtiyaç yok. Hadi.
Çocuklar, Bayan Sandiya çok doğru söylüyor. Biz zaten buradayız. Siz gidin. Git kızım. Önündeki hayat sana çok mutluluk getirecek. Düğününü tebrik ederim.
Babana hiçbir şey olmayacak. O çok yakında iyileşecek. Gidelim.
Hadi.
Anne. Anne bir şey yesene artık. Dün geceden beri hiçbir şey yemedin. Eğer böyle yaparsan sen de hasta olacaksın. O zaman ben ikinize mi bakacağım? Doktor Kunal'ın hayati tehlikeyi atlattığını ve iyileşeceğini söylemedi mi? Bana biraz yardımcı ol lütfen. Lütfen. Teşekkürler. Aa kızım benim. Neden bu kadar üzgün görünüyorsun ha? Ne oldu? Baban çabucak iyileşecek. Sonra da birlikte eve gideceğiz.
Büyük anne, babam beni ne öptü ne de sarıldı. Neden ama? Babam hiç böyle davranmazdı. O her zaman önce benimle konuşurdu.
Aa, baban, baban bir sürü ilaç içti ya, belki de o yüzden biraz kafası karışmıştır. Ee, ama baban iyileşir iyileşmez söz veriyorum sana, ilk olarak sana defalarca sarılacak ve defalarca işte böyle defalarca öpecek, söz veriyorum.
Ama o beni neden tanımadı? Ben onun kızı değil miyim? Neden bana hiçbir şey söylemedi?
Ah, Tanrım, umarım bu mesele Pari'de kalıcı bir etki bırakmaz. Ah, sen ne kadar düşünüyorsun? Biliyor musun, baban gerçekten çok hızlı bir şekilde iyileşecek. Şimdi senin eve gitmen, yemek yemen gerekiyor. Pramila ablan seni uyutacak. Yarın sabah buraya babanı görmeye tekrar gelirsin, tamam mı? O zamana kadar baban iyileşmiş olur.
Hem bu akşam Pari benim yanımda uyuyacak.
Yaşasın!
Şuna bakın.
Benim gelinim en özel seti takmalı. Bir sürü nüfuzlu insan gelecek. En iyilerinden gösterin.
En iyisi budur.
Bak Mauli, bir bak. Şuna da bak. Bir tanesini zerdeçal töreni, diğerini de kına için seç. Düğün için ayrı bir takı setinde olacak.
Anne bunlar çok ağır. Bu kadar ağır takı takamam.
Artık takman gerek. İşan'ın düğününe çok önemli iş insanları gelecek. Olabilecek en iyi şekilde görünmelisin. Hı?
Büyük anne, benim elbisem de çok güzel olmalı.
Aa. <laughs> Bu Siviti nerede kaldı? Ah Siviti, nerede kaldın sen? Düğün evinde bir sürü iş var. Misafirler gibi sen de son anda mı geleceksin? Evet, hadi koş. Mauli, bak kızım. Yarın zerdeçal törenin var. Sonra da düğünün. Artık senin sorumlulukların bu eve, bu yeni hayata karşı. Bütün dikkatini buraya vermen gerek. Söylediklerimi anlıyorsun, öyle değil mi?
Anne, bu düğünü ertelememiz gerekiyor.
Bu düğün kesinlikle ertelenemez. Bir başkası için ailemin mutlu olmasını erteleyemem.
Anne, o kadar bekledik. Birkaç gün daha sabredelim. Hem birkaç günde hiçbir şey değişmez.
Ben de onu diyorum. Birkaç günde hiçbir şey değişmez. O yüzden bırak, ne oluyorsa olsun.
Anne.
İshan.
Mauli, şey kızım, sen git biraz dinlen. Şoför aşağıda bekliyor. Seni birazdan otele bırakacak. Yarın da seni almaya gelecek. Yarın uğurlu saatten önce gel, geç kalma.
Mauli, hadi seni ben bırakayım.
Hayır oğlum. Siz evleneceksiniz. Artık düğüne kadar birbirinizi görmemeniz gerek. Şoför onu bırakır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.